on iki Nisan iki bin yirmi bir Pazartesi sabahından günaydın. Çok kıymetli Çalar Saat ailesini sevgi ve saygıyla selamlıyor ve her birinize, hepinize sağlık dileklerinde bulunmak istiyorum. İsmail Küçükkaya ile Hakikat Yolculuğuna hoş geldiniz. Sorunlarımız var, biliyorum. Dertlerimiz var, görüyorum. Ama bir yolunu bulabiliriz. Bugün korona ile mücadele kapsamında yapılması gereken, alınması gereken ne varsa hepsini konuşacağız. Çünkü bugün Bilim Kurulu bizi izliyor. Bilim Kurulu'na hangi tavsiyelerde bulunmamız gerekiyor vaka sayıları bağlamında? Yarın Ramazan. Bugünkü Bilim Kurulu'ndaki tavsiyelerden sonra yarın Bakanlar Kurulu toplanacak. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın başkanlığındaki Bakanlar Kurulu'ndan Ramazan ayını da kapsayan kararlar çıkacak. Ne olmalı ne olmamalı. Hafta sonunda da haber kaynaklarımızla konuştuk, bilim insanlarımızla konuştuk. Mesela Serap Şimşek Yavuz hocamızla konuştuk. Sizlere çok selamları var. Her birini detaylı olarak konuşacağım. Ama on iki Nisan'daki haber yolculuğumuza müsaade ederseniz yönetmenim Tomakin'den rica edeceğim. Hava durumuyla başlayalım.
Orta Anadolu bölgesi kar altında kaldı. Nisan ayının ortasında pek çok il beyaz örtüyle kaplandı. Bazı illerde kar nedeniyle yüz yüze eğitime ara verildi. Yer yer taşkın ve heyelan yaşandı. Çiçek açan bahar dallarını don vurdu.
Bakın daha şunlar pembe tomurcuklar. Ee, inşallah kurtarır diyorum yani. Ama şunların hiç şansı yok. Şunlar bitmiş artık.
Yozgat'ta soğuk hava çiçeklenen meyve ağaçlarını olumsuz etkiledi. Bozok Üniversitesi Ziraat Fakültesi Bahçe Bitkileri Bölümü Başkanı Doçent Doktor Aysen Koç özellikle İç Anadolu'daki bu durumun sık yaşandığını dile getirdi. Orta Anadolu'lu üreticiye erken çiçek açan ağaç ekmemeyi tavsiye etti.
İlk etapta badem, kayısı, erik gibi sert çekirdekli ağaçlar maalesef bu e, birkaç gündür yaşadığımız soğuk hava nedeniyle zarar gördüler. Şu çiçeklerden maalesef artık dönüş yok, meyve alma durumu yok.
Zonguldak'ta yağışların etkisiyle bir heyelan daha yaşandı. Ereğli yolunda toprak kaydı, yol trafiğe kapandı. Kozlu Kaymakamı Hüseyin Ergi çalışmaları yerinde inceledi.
Bu yağmurlar bizi biliyorsunuz yani Karadeniz'in yapısı itibariyle son dönemlerde inanılmaz şekilde her tarafta bir heyelan olmaya başladı. Bu da tabii çok e, bizi korkuttu ama çok şükür ki can kaybımız yok.
Karadeniz'in yüksekleri beyaza büründü. Karabük yükseklerinde hafta sonu boyunca yoğun kar yağışı vardı. Şehrin rakımı yüksek noktalarında su birikintileri dahi buz tuttu.
Keltepe Eğriova Göleti'ndeyiz. Göl buz tutmuş vaziyette. Yaklaşık bir saatlik bir yolculuğun sonunda gölete ulaştık.
Akdeniz'in bile yüksekleri Cuma'dan itibaren yoğun kar yağışıyla beyaza büründü. Mersin, Toroslar, Erdemli ve Gülhar ilçelerinin yüksek kesimlerinde yoğun kar yağışı nedeniyle yerleşim yerlerinde ve araçlarında mahsur kalanlar belediye tarafından kurtarıldı.
Aslanköy üzerinde ki koyun ağalımda kardan kapandık, mahsur kaldık. Mersin Belediyemiz sağ olsun ekibiyle geldi. Burada bizim yolumuzu açtı.
İç Anadolu bölgesinin de özellikle doğusunda kar yağışı yoğundu. Aksaray'da köy yollarında ulaşım durdu. Nevşehir'de yoğun kar yağışı nedeniyle güvenlik kamerası karın ağırlığına dayanamayan bir güneşliğin devrilmesini kaydetti. Nevşehir'den kar tatili haberi de geldi. Nevşehir il genelinde bugün yüz yüze eğitime kar nedeniyle bir gün ara verildi. Kayseri'nin ise Melikgazi, Kocasinan, Talas, Hacılar, Develi, Tomarca ve İncesu ilçelerinde valilik kararıyla bir günlük kar tatili ilan edildi.